Mevzumuzun devamı. Kâlellâhu Teala, Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Efnu sümme efnu sümme efnu. Sadaka, sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, fani olunuz, sonra fani olunuz, sonra fani olunuz. Fani olunuz, sonra fani olunuz demek, fani yok olmak. Çalışan bir mürit ilk defa şeyhte fani olur. Buna fena fiş şeyh derler. Kendi yok olur, şeyhi var olur veya şeyhini üzerine elbise giymiş gibi kendini yok olmuş görür. Yani şeyhte fani olmak, şeyh Allah'a aşık olduğu için, peygamberine aşık olduğu için, pirine aşık olduğu için, Allah'a aşık olduğundan dolayı şeyh onlardan aldığı bir feyzi ilahi, aşkı ilahi, muhabbeti ilahi vardır. O aşkı mürit şeyhta sezer. Şeyh de sezdiğinden dolayı müritte bir aşıklık meydana gelir. Bir aşk gelir, feyiz gelir, muhabbet gelir. O yola, o şeyha canını veresi gelir. Onun için o zaman nereye baksa hayal ise şeyhini görür. Hatta Yunus Emre Hazretleri buyuruyor ki, nere baksam şeyhimi görüyorum diyor. Kasidesinde Bilal babamın müridinin biri de nere baksam şeyhimi görüyorum diyor. Duvarlara bakıyor ki duvarlarda Bilal babam var. Nereye baksa şeyhimi görüyorum diyor. Yani onun için mürit şeyhte fani olduğu oradan belli olur. Aşk ateşi yanar. İşte o bağırmalar, çağırmalar, sızmalar, öteler, beriler kimi kış hali gibi olur. Şeyh de fani ol, olmadan, yalnız olmadan evvel kesinlikle yaz halini tadar. Ondan sonra güz hali gelir. Ondan sonra kış hali gelir, buz gibi. Ondan sonra bahar hali gibi olur. Yaz hali gibi olur. Bu şeyh de fani olur. Şeyh de fani olduğu zaman bazıları bakar ki şeyhinin kılığında kendi. Bazıları bakar ki şeyhinin cübbesi üstünde. İşte kadınlar rabıta yaptığı zaman şeyhimin cübbesi üzerimde diyerek rabıtaya öyle durur. Ama dervişler, erkekler rabıta yaparken şeyhini bizzat diz dize dayar, Karşısında şeyhine rabıta yapar, halini arz eder, günahlarını düşünür, günahlarını arz eder. Yani bu rabıta, Bilal Babam rahmetullah buyuruyor ki, bu yolda sermaye rabıta olur, huzur ve tefekkür eyleyen bulur. Rabıta. Rabıtayı çok yapan sermaye yapar. Sermayesi olan insan da her iş yapar. Muhammed'in nuru kazancı olur. Deryasına dalda ondan ayrılma diyor. Peygamberimizin nuru ona bir kazanç olur. O deryaya dalar, o deryadan ayrılmaz. Onun işi gücü deryadır. İşi gücü o deryada dalmaktır. İşi gücü o deryada gezmektir. Gezmek isteyene de gezdirir. Çoğu bakar ki yorulur, geri kaçar. Aman çok zormuştur. Çoğu oturur, kalkmak istemez. Çoğu da sever. Ya bura bana yeterdir. Çoğu da der ki ben o sahranın sonuna kadar gideceğim. Düşsem de kalksam da ölsem de ne olursa olsun sahranın sonuna kadar gideceğimdir. Ne olur? Şeyhinden o alır. Alacak olan odur. Gerçek faniliği de o alır. Yani en kısacası mevzu uzun, anlatsak sabaha kadar sürer. Allah'ım cümlemize muin olsun. Gerçek çalışıp da riyadan, pakıllıktan, hasitlikten, mıhrızlıktan kendini koruyan kullarından eylesin. İki, Fena fir Resul. Şah tabi bu mübarek kısa yazmış. Şeyhinde fani olunca Mürşid-i Kamil de fani olur. Mürşid-i Kamil de fani olunca pirin de fani olur. Yani az evvel söylediğim gibi hep rüyalarda bunları görürler. Bunlar manevi hılat verir, manevi hüccet verirler. İşte bunlara devam et. Pirimiz ayrıyeten verir, Mürşid-i Kamil'in ayrıyeten verir, verir, görev verirler. Şöyle yap, böyle yap deyin, tembih ederler, ellerinden geleni yaparlar. O rabıtaya durduğu zaman bakarsın ki pirin gelir, şeyhin gelir. Yani oralar anlatılmaz da. Yani bunlar pirinden, şeyhinden alır. Öteki bakarsın ki öteki mürittir ki ya bu kitap dışı iş yapıyor. İşte şöyle yapıyor, böyle yapıyor, başka kitap okuyor. Halbuki şeyhi ona o kitaplardan verdiğini, hem kitap okusa sana ne ki? O şeyhin vermiş görevi istediği kitabı okur. Zaten işine yaramadığı kitabın içinden onu okumaz. O tevhid ilmine çalıştığından dolayı o tevhid sahibi ona verir. Devam eder. İşte bunu Biraz kolay değil, zordur. Yani onun için burada fenafir Resul diyor. Resulullah'ta fani olmak, nereye baksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görür. Pembe camın içinde güneş vurmuş gibi. Neymiş? Pembe bir camın içerisinde güneş vurmuş gibi. Peygamberimizi görür. Yani gördüğü zaman da dayanamaz. Yuvarlanır, öte olur, beri olur. Dayanamaz, kolay değil. Kimi manen yuvarlanır, kimi zahiren yuvarlanır, dayanamaz. Bu tarafa bakınca bu bir tarafı görecekmiş gibi görür. Bu görme ilk defa ve çok zaman batinen, daha sonra zahiren de ayna gözü görür. Yani ilkin o şekil görür, daha ileride de diyor ayna gibi Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri karşısına dikilir. Nereye gitsen bakarsın ki senden gider. Bakarsın ki pirin senden gider. Bakarsın ki şeyhin senden gider. Nereye gidersen onlar seninle giderler. Onlar seni korurlar. Seni yetiştirirler. E tabi bunu kimse anlamaz, kimse bilmez. Bir kendi bilir. Gözü giryan olur. Yani görür. Bir zaman için fani olduğundan başkasını görmez. Yani o mübarekleri gördüğünden dolayı başkasınları görmez. Başkasınların dedikodusunu, ötesini, berisini hiç görmemezliğe vurur. Onun hedefi ora. Hedefi Peygamberimiz. Peygamberimiz olduğu için oraya bakar. Onun sözlerine bakar, onun izine bakar, onun cömertliğine bakar, insanlığına bakar, güler yüzüne bakar, tatlı diline bakar, hoşgörüne bakar, insanlara davranışına bakar. Bunlar hep Peygamberimizin ahlakıdır. Kendi de o ahlaka uymaya çalışır. Misalde bu göze Allah-u Teala tarafından fani dürbünü takır. Allah-u Teala bir dürbün takar. Bir tek fani olduğunu görür. Gören kimse aşk feyiz çokluğundan kendinden geçer diyor. Üç. Hakta fani olmak. Hakkın vücudundan başka şey kalmaz. Her şeyin hakikatini Allah'tan geldiğini ve ona vasıl olacağını, kavuşulacağını görür. Hatta Bilal babam yerdeki yürüyen ufak sarı bir karıncayı göstererek şu karıncanın bile Allah-u Teala'dan aldığı kuvvetle yürüdüğünü görür diyor.
Hadis-i Kutsi. Çok sivri bir dağın üzerine bir kuş konsa, çok kuvvetli bir rüzgar esse, benim emrim olmadan bir tüyünü dahi diyor o rüzgar kıpırdatamaz. O kadar esiyor. Ha, Allah emri derse o rüzgar o kuşu alır kor gider. Ama emretmezse ne kadar eserse essin o kuş yerinde kalır. Ne diyecek? Sıfat-ı subudiyete görme, duyma, yaşama gibi şeyler Allahü Teala'nın varlığından ve ondan alınan kudretleridir. Günümüzde göremiyoruz. İşte fena fillah olanlar da ya bizzat zahir gözüyle görür ya da görmüş gibi görür bilir. Yine Bilal babam bir dağın arka tarafından bir şehir olduğunu biliyorsun. Çok kuvvetli bir kara duman dağın arkasından yukarı doğru çıkıyor. Önünde dağ olduğu için ateş görünmüyor. Bu adam bu şehir yanıyor der. Ateşi gördün mü diye dumanını gördüm der. Çünkü dumanı görünce kalbi mutmain oldu. Bu da ef'ali ilahiyeyi Allahü Teala'nın yaptıklarını görür, dumanı gören gibi mutmain olur. Bu da kendi yok fani olur. Zahir gözle bile kendi kendine bakar, kendi vücudunu göremez. Fani olduğunu görür. İlk defa o çoğu zamanı huzurda, sonra da bu gözle kendi kendini göremez. Burada diyor ki mübarek, vücudun varlığından geçmedin sen, bu vücudun varlığından geçeceksin. Bu vücudunu temizleyeceksin. Dilini, gözünü, gönlünü, kalbini, ruhunu temizleyeceksin. Ruh o zaman Allahü Teala'ya verdiği ahdi tazelemiş oluruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya Bismillahirrahmanirrahim. Yedullahi fevka eydihim femen nekese fe innema yenkusu ala nefsi ve men evfa bima ahede aleyhullâhe feseyu'tihi ecren azime. İşte bu o zaman o insanda zuhurat olur. Vücudun varlığından geçmedin sen, hakkın varlığına vardım sanarsın. Cenab-ı aşkı haktan içmedin sen, erenler meclisini gördüm sanarsın diyor. Yani bu çeşit çeşittir. Şeyh da fani olmadan bir başka bir şey, Pirde fani olmada başka bir şey, Peygamberimizde fani olmada başka bir çeşit çeşit görgüler olur, çeşit çeşit nur olur. Allahü Teala'ya da kul vasıl olunca hep bakar ki hep Allah'tan. Hep Allah'tan, görgü Allah'tan, bilgi Allah'tan, her şey Allah'tan olduğunu kimi sezer, kimi görür. Sen, sen, sende sen, ben demek sende dururken, yani sende o benlik olursa diyor, o benlik sende durursa, bakınca kendi varlığını görürken, kendi varlığımız bu. Sen de diyor kendi varlığını görürken, sana baktıkça sen kendini görürken, Cenab-ı Hazrete erdim sanırsın diyor. Sen kendin, kendini görürsen ben Allah'a vasıl oldum sanırsın diyor. O sen sende değişecek. O değiştiği esnada o Hakk'a vasıl olmadır. Aradan gitmedikçe sayrı suyru, tecelli eylemez hak zatı nuru. Nedir? Fehmedin cenneti huri, sekiz uçmakları geçtik sanırsın. Yürü Seyyid Nizamoğlu yürü yarini, göreyim der isen o zatı paki. Aradan gitmeyince çeşmi hakkı, o vuslat alemini gördüm sanırsın. Burada ne diyor bakalım? Burayı. Bana pendetme vaiz, derdi dilden bir habersin sen. Beni aşk etti avare, buna bilmem ne dersin sen. Beni diyor aşk avare etti. Buna bilmem ne dersin sen. Sen ne dersin diyor. Ben avare oldum diyor. Ben bir aşka düştüm diyor. Yani bunu anlamadığı için, kimse anlamadığı için sen buna ne dersin diyor. Aşk odu ciğerim yaktı. Vücudum küllü kül etti. Yok olmuş Adem'e vaiz, nasihat mı edersin sen diyor. Adam yok olmuş diyor, aşk olmuş, vücudu kül olmuş. Sen buna vaiz mi edersin diyor. Bu vaizi anlamaz. O gördüğüne bakar, kendinin kül olduğuna bakar. Hüvel evveli hüvel ahir, hüvel zahiri hüvel batın. Görüp kendin ey miskin, sanır mısın ki varsın sen?
Guruhu ehli aşksız biz, bizim dershanemiz aşktır. Yani ey guruhu diyor, ehli aşkız biz diyor, bizim dersimiz aşktır. Yani zikrullah'ı yapa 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 insan bir aşka, bir sevgiye, bir müptelaya tabi olur. O tabi olduğu için o aşkına, o sevgiyle, o muhabbetine haşir neşir olur. Onu kimse de anlayamaz yani. Onu kimse de anlayamaz. Onu ancak kendi, kendi kendine, kendi kendine haşir neşir olur gider. Delili aklı ile hakkı nice idrak edersin sen. Seyyid Nizamoğlu değiştin, canı canane. Değiştin diyor. Bir canın vardı, canane gittin. Bugün meydanı aşk icre mukarrer gerçek ersin sen. Burada diyor ki benim sen halımı derdimi bilmezsin. Beni avare edip bu hale getiren aşktır. Buna sen ne diyeceksin diyor. Benim derdimi sen anlamazsın. Ben avare oldum diyor. Ben bir hale geldim, ben bir aşka düştüm. Sen buna ne diyeceksin diyor. Yani anlamadığı için ne diyebilirsin diyor. Aşk odu, ateşi benim ciğerimi yaktı. Vücudumun hepsi kül etti diyor. Yani insana o aşk girince içerisi yanar. Vücudu yanar. Vücudu yanınca da bunu kimse anlamaz. Ancak kendi kendine, yani kendi kül olmuş gibi olur. Yok olmuş gibi olur. Onu devamlı onunla düşünür. Devamlı ona devam eden bu bir haldir. Allah'tan gelen bir haldir. Vesile, vasıta sebebiyle gelen bir haldir. Bu hali anca çeken bilir, yaşayan bilir, çekmeyen anlamaz, yaşamayan da anlamaz. Ben yok olmuş, aşk ateşiyle yanmışım, sen bana nasihat mı ediyorsun? Şimdi sana nasihat etmeye kalkar. İşte şöyle olsa böyle olur, şöyle olur, böyle olur. İşte az ders çek, fazla ders çektiğinden dolayı işte bunda şu var, bunda bu var. Halbuki Allah'ın tecelli edip bir kula tecelli etti. Sen de o kulu sevdin, onun kalbine girdin, o da sana tecelli etti. Allah'ın tecelli ettiğinden dolayı o aşk ateşi sana geçti. E adam da onu kaldıramaz, bilemez. Sana vaaz etmeye çalışır. Şeriattan anlatır, tarikattan anlatır. He edip geçeceksin.
Kulağın duymayacak, gözün görmeyecek. Tamam diyeceksin, ondan iyi geçineceksin, yoluna revane olacaksın. Geriye dönüp bakmayacaksın, kavga etmeyeceksin. Senin evvelin neydi? Sen sonun ne olacak? Zahirin batının nereden geldin? Sen kendi kendini görüp de varım mı zannediyorsun? Hadis, yok olunuz, yok olunuz, sonra yok olunuz, sonra yok olunuz. Yani o sevgide devamlı kalınız. O sevginin içinde sevgi var, onun içinde sevgi var, onun içinde sevgi var. Yani o sevgileri biriktiri, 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 birikti, yok olacağım. Temizleneceksin. Dilin temizlenecek, gönlün temizlenecek, gözün temizlenecek. Tabi bir şekil olun. E bir şekil olunca da karşıdakiler bilemez. Ama o bir şekil olduğun esnadaki nuru karşıdaki görürse o da o nura dayanamaz. İşte ona aşkı ilahi dedikleri budur yani. Bizim toplumumuz aşk toplumudur. Biz Allah'ın aşkından ders alıyoruz. Sen sadece aklı delillerle Allah'ını bilen bilsen ne kadar bileceksin? Yani takva bir aşk yoludur. İşte bu zatı Ali Kadiriler arifi billahtır. Salikleri, müritleri bu süzgeçlerden geçirirler. Sarığı cübbesi büyük bazı hocalar bunların adını bile bilmezler. Bu makamlara nice süzgeçlerden geçerek vasıl olurlar. İşte ayetlerde bilenler dediği bu vuslat yolunu bilenlerdir. Körler dediği bunları bilmeyip bilirim zannedip olup iddiayı mücadele edenlerdir. İnkarcılara karşı bu sultanlar kıyamete kadar yeryüzünde bulunurlar. Onun için zahiri ilim sahibi batını ilim sahibinden anlamaz. Batını ilim sahibi zahiri ilim sahibinin ne olduğunu anlar. Onun için zahiri ilim sahipleri batınında çalışmadığı için batınını pek kaldıramaz, yaşayamaz, yapamaz, icraatına da inemez. Onun için icraatına inenler Hakk'a vasıl olur, Peygamberimize vasıl olur, pire vasıl olur, işte vasıl olur. Çeşit çeşit. Allah'ım cümlemizi okuduğumuz bu mevzuları yaşayıp Yaşantının aşkına düşüp o aşkına ibadetine, taatına, zikrullahına devam ederek, giderek, giderek yolunda süzülü süzülü kazanarak emmaresini levvame, levvamesini mülhime, mülhimesini mutmainne, mutmainnesinde daha yukarı çıkan kullarından eylesin. Allah'ım sonumuzu hayır eylesin. Az evvel söyledi ya, bizim yolumuz aşk yolu diyor. Tarikat bir aşktır, takva bir aşktır, şeyh bir aşktır, pir bir aşktır, Peygamberimiz bir aşktır, Allahü Teala aşktır, Kur'an-ı Kerim aşktır, tevhid aşktır, tevhidin aşkı aşktır, tevhidin sırrı aşktır, tevhidin nuru aşktır. Yani bu aşk tükenmez. Sevgi devam eder, aşk da her insanda olmaz. Aşkı ilahi. Allah'ın bir de tecelli ilahiyesi var. Çeşit çeşit kullarına hem aşkı ilahi verir, hem tecelli ilahi verir. Allah cümlemizi ahlak-ı zemimenin şerrinden korusun. Ahlak-ı hamideye nail eylesin. Sıfat-ı subutiyenin sırrına erenlerden eylesin. Sıfat-ı subutiyetinin aşkını alıp da aşkını çeken kullarından eylesin. Sıfatı zatiye sevilen kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.